Karı eriyince yüce dağların düşer engine. Acep bir gün sevenler de düşer mi dengine? Alageyik de düşüyor ceylanın peşine. Karda, kırda, bayırda. Şu dağların karı buzu çözülse de gidip yüreğime sarılsam. Hilal kaşların, ok gibi kirpiklerinle sevgini aşılarken bütün hücrelerime. Sırılsıklam tutsağın olurdum. Elini tutamadan erim erim erirken bakışlarının ağında benliğim. Dalıp giden o gözlerden gürül gürül sevgi akardı gönülden gönüle. Şimdi içimde yılların yorgunluğu var. Bedenimi tutuşturan kor gibi hasretim var. Ecelsiz ölümler yaşatan özlemim var. Seni çok göresim, sesini duyasım var. Açsaydın gönül kapını, yüzündeki gülüşün olurdum. Belki kaderimiz olur, yazılırdım alnına. Duyamazlardı beni, okuduğun şiir olurdum. Tanıyamazlardı beni, saçının teli olurdum. Belki de gölgen olur, seninle yürürdüm. Senden şifa umarken el oldun, sarılmayı beklerken göremediğim oldun. 41 yıldır dilimin ucundaki adını söyleyemeyen oldum. Bir bana tutsak, bir bana mı yasaktın? Oysa sendin ilk ve son gönül durağım. Ey aşk, ne ihanetler, acılar saklarmışsın o sırılsıklam sevginin içinde. Ruhumun derinliklerinde duvarlar üstüme geliyor, depremler oluyor içimde. O gidişinin işkencelerini yaşıyorum yeniden. Dipsiz kuyulara gömülüyorum. Kurtuluyorum yokluğundan.
Herkese güldün, bir bana soldun. Bu aşk illetine yalnız sende tutuldum. Vur ulan, bir daha vur beni. Kaç bin defa öldüğümü, beyaz gelinliğine sor beni. Aşklar ölür, akıl ölür, ömür ölür. Unutma, ölüler bir daha ölmez. Mazisi olmaz, ardına bakmaz. Bitirmişsin bu hikayeyi. Baştan sona sil beni. Bitirmişsin bu hikayeyi. Baştan sona sil beni. Sil beni. Şiir Yalnız Adam. Yorum Nursevil Aydoğmuş.